Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle uzun zamandır tanışmayı bekliyordum ve beklenen gün artık geldi ve çattı. Bugün artık biliyorsunuz ki anonimliğimi kaldırıyorum ve sizlerle kendi kimliğimle tanışacağım. Bunun heyecanını yaşıyorum gerçekten. Bugüne kadar birçok takipçimle tanıştım. Oturduk, çay kahve içtik, buluştuk, sohbet ettik. Bundan sonra tabii ki bunu daha sık yapacağız. Daha fazla takipçilerimle bir arada olmayı istiyorum. Bu yüzden de anonimliğimi kaldırmak da istiyorum açıkçası. O yüzden bundan sonra beni takip eden sevgili takipçilerimle sürekli böyle buluşup aktiviteler, sohbetler yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Ben de sizleri yakından tanımak istiyorum. Belki siz de beni yakından tanımak istiyorsunuzdur. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani ben böyle e, takipçilerimle çok konuşan, gerçekten sıkı fıkı olan biriyim. E, birçok takipçimle gerçekten çok e, yakın dost olduk, arkadaş olduk. Bunu artık e, yüz yüze şekilde de ilerleteceğime hiç şüpheniz olmasın. Hepinizi çok seviyorum ve artık kendimi açmanın vakti geldi bence.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my roots and weeds.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan selam. Ben Kripto Chef.
My truth bleeds right back in the.
Bugüne kadar beni hep Kripto Chef olarak bildiniz. E, ama artık karşınızdayım ve e, adım Onur. Hepinize çok memnun oldum. İlk defa kendimi gösteriyorum. Kamera karşısında ilk defa konuşuyorum. E, o yüzden biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Bu da benim ilk videom. E, beni nasıl tahmin ediyordunuz, nasıl buldunuz lütfen yorumlarda belirtiniz. E, çok merak ediyorum çünkü e, çoğunuz beni çok yaşlı biri falan zannediyordu. E, bu konu hakkında da lütfen yorumlarınızı aşağıda görmek istiyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Artık videolarla da karşınızda olacağım. Birçok içerik aklımda, mükemmel içerikler var. Hepinize katkı sağlayacağını düşündüğüm çok güzel içerikler oluşturdum bile şimdiden kafamda. Bunların da bir kısmını hemen yayınlayacağız zaten. Fazla sizi bekletmeden. Çok güzel içerikler geliyor. E, mutlaka takipte kalın. Twitter'dan e, daha aktif bir şekilde kullanmaya çalışacağım burayı. Yani şöyle aktif derken Twitter'da anlatamadığım, yazıya dökemediğimiz bazı noktaları burada YouTube'da video şeklinde daha kolay anlatabileceğimizi düşünüyorum. Ve gerçekten yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden takipte kalın. Ha bu arada bu benim ilk videom arkadaşlar. Lütfen e, beğenilerinizi eksik etmeyin. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. E, bu benim için önemli bir motivasyon kaynağı. Bu arada bu video çok kısa olacak. E, çünkü bu bir tanışma videosu. Sadece tanışmak için ben bu videoyu atıyorum şu an. Ama gerçekten bomba gibi içerikler çok yakında sizleri bekliyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.